Pekin iki bin yirmi iki Kış Olimpiyatlarındaki spor tesisleri Türk sporcularını kendine hayran bıraktı. Türk sporcular yeni sporcuların yetiştirilmesi açısından geleceğe yönelik mükemmel yatırımlar diyerek tesislerden övgüyle bahsetti. Türk kayak atlama sporcusu Fatih Arda İpçioğlu, Pekin'den Xinhua'ya verdiği demeçte Çin'in kuzeyindeki Hebei eyaletindeki Zhangjiakou kentinin Chongli bölgesinde yer alan Ulusal Kayakla Atlama Merkezi'nden çok etkilendiğini söyledi. Fatih Arda İpçioğlu, "Rampaya ilk gittiğimizde tabii ki nasıl söylenir bilmiyorum ama ihtişamlıydı rampa," dedi. Tesis, şekil olarak şansa yönelik geleneksel bir Çin süs eşyası olan Ruyi'ye benzeyen bir S türü kavisi olduğu için Kardan Ruyi olarak anılıyor. İpçioğlu, Pekin'deki olimpiyatlar sırasında görüldüğü tüm İpçioğlu, Pekin'deki olimpiyatlar sırasında gördüğü tüm spor tesislerinin bir profesyonel sporcunun ihtiyaç duyabileceği her şeyi sağladığını ve ileri teknolojiyle donatıldığını düşünüyor. yirmi dört yaşındaki sporcu, bu spor komplekslerinin yeni sporcuların yetiştirilmesi için geleceğe yönelik yatırımlar olarak görülmesi gerektiğini söyledi. İpçioğlu, olimpiyat finallerinde yarışma şansını kaybetti ama yarı finallerde kendi en iyi derecesini yapmayı başardı. Kayakla atlamanın Türkiye'deki geçmişinin on beş yıl öncesine uzandığını kaydeden sporcu, Türk halkının bu spora ilgisinin güçlü olmadığını düşünüyor. Fatih Arda İpçioğlu, "Ses getirdik, insanların ilgisini çektik, mutlulardı, bizi orada görmeleriyle bile onlara büyük bir gurur yaşattık," dedi. Türkiye'nin Alp disiplini kayakçısı Özlem Çarıkçıoğlu, Yanqing'deki Ulusal Alp Disiplini Kayak Merkezi'ndeki Alp disiplini parkurlarının dik ve Türkiye'deki parkurlardan çok farklı olduğunu kaydetti. yirmi sekiz yaşındaki sporcu, büyük slalom ve slalom yarışlarına katılarak parkurları başarıyla tamamladı. Çarıkçıoğlu, Türk sporcuların Çin'deki parkurlara antrenman yapma seçeneği olması halinde bir sonraki kış olimpiyatlarında daha çok başarı kazanabileceğini düşünüyor. Özlem Çarıkçıoğlu, burada İsviçre'nin baş antrenörüyle Telesij'den çıktığımda onlar da aynısını söyledi. Buraya antrenmana gelmeyi düşünüyorlarmış. Çok beğenmişler pistleri, dedi. Türkiye'nin alp disiplininde dünya standartlarını yakalama konusunda geride kaldığını belirten Türkiye Kayak Federasyonu Basın Bürosu Başkanı Bülent Karadaş, Türk sporcular için Pekin buzlu alp disiplini parkurlarında deneyim sahibi olmanın önemli olduğunu söyledi.